Gizemli Maceracı Paul'dan herkese sevgiler, selamlar. Ben Gizemli Maceracı Paul, yani Mahmut Çepel. Evet, bugün e, Muğla ilinin Dalaman ilçesi Nuri Baba tepesindeyiz. Yani radar tepesindeyiz arkadaşlar. Bir ilçe ve dört beş tane ilçe birden manzarayla birlikte gözükmekte. Şöyle göster. Gel yaklaş. Evet, şurası Köyceğiz Gölü. Şu karşı tarafımız Ortaca. Daha ileriye gidersek Dalyan, Sarıgerme, Dalaman, Akdeniz. Ee, daha ileriye gidersek Göcek. Göcek'ten sonra ileride Fethiye var. Evet, şu en yüksek tepemiz Göcek'in, Ölüdeniz'in üstü Babadağ Tepesi. Yani arkadaşlar burası cennet, bir harika yerler yani. Ee, doğayla baş başa şöyle kedilerimiz de var arkadaşlar. Evet, altı tane kedimiz var. Kedilere de bakıyoruz arkadaşlar. Evet, Dalaman'ımız, cennetimiz, havalimanımız, e, Akdeniz'imiz, karşı tarafımız siz net görmüyor olabilirsiniz ama e, radar şey e, Rodos arkadaşlar orası. Rodos. Karşı taraf e, daha ileri adalara tarafı bakacak olursanız e, Marmaris tarafı arkadaşlar. Arka tarafımızda Akköprü Barajımız var. E, buraya rafting yapılabilir. Doğa yürüyüşleri, doğa sporları yapılabilir. Arkadaşlar yani e, buraya e, hem bisikletçilerimizi hem doğa yürüyüşçülerimizi bu bölgeye çağırıyorum. Bir tane ilçe, beş tane ilçe gözüküyor arkadaşlar. Bir tane ilçeden beş tane ilçe gözüküyor arkadaşlar. Yani sözün bittiği yerdeyiz. Cennet. Yani şu arka tarafı da göstereyim. Yani gel arka tarafı da gösterelim. Şöyle hava biraz yani şu tarafı göstermek isterdim ama çam ağaçlarından gözükmüyor. Ee, yangından dolayı tahribat oluyor. Öyle yani arkadaşlar. Burası cennet yerimiz. Herkesi bekleriz. Yani buranın güzelliğini yaşamak için buraya bekleriz. Buraya normalde giriş, tepeye kadar çıkarsınız ama bu binanın etrafında giriş yasak. Ee, Diyecek bir şey yok. Cennet yani her taraf. Koylarıyla, şeyiyle, Dalaman'ımız, her şeyimiz cennet yani. Evet, diyeceklerim bu kadar. Yani tekrar diyorum. Bir ilçe, beş tane ilçe gözüküyor arkadaşlar. Evet, hava soğuk olduğu için baya biraz baya soğuk yani, karın soğuk tarafa doğru geliyor arkadaşlar. Şimdilik Gizemli Maceracı Paul'dan bu kadar. Allah'a emanet, esenlikler.